Uzun zamandır kayıp Lyman 3. bölüm.
Bu ülkedeki en ünlü ve gizemli yaratığı açıklıyorum. Zabadu!
Sence gerçekten Zabadu gibi bir yaratık var mı? Onu bir daha göremedim.
Arkadaşının hayatta olabileceğini mi düşünüyorsun? Sence Zabadu tarafından esir mi alınmış?
Gidip o zavallı adamı kurtarmalısın.
Ben mi?
Bizi oraya götürecek bir rehber ayarladım. Adı da Angie.
Zabadu'yu nasıl bulacağımızla ilgili ipucunuz olduğunu duyunca çok heyecanlandım.
İşe yaramayabilir ama denemeye değer.
Arbuckle değil mi? Adım Dirk Dinkle. Dünyanın en iyi kaşifi.
Merhaba, sizi televizyonda gördüm.
Herkes görüyor. Sadece uyarmak istedim. Zabadu benim, anladın mı? Onunla benim arama girersen buna çok pişman olursun.
Şunu izle Odie. Titreyen jelatin kulesi Jon hemen geri adım atacak.
Sen de yoluma çıkarsan pişman olursun Dinkum.
Beni uyarmadın deme.
Jon hangi ara böyle cesur oldu?
Sen ona aldırış etme.
Ha, etmem. Arabanı nereye park ettin?
Bir arazi aracı. Ve onu kaldırıma park ettim. Hemen şurada. Ve planladığımız gibi sizi doğrudan ormana götüreceğim.
Tam istediğim gibi.
Evde olmak istiyorum, evde olmak istiyorum.
Dediğin gibi yaptım Dirk. Şimdi söylesene, cep telefonumu Angie'nin arabasına saklamamı neden istedin?
Cep telefonunda kaybolduğu zaman izleyebileceğin bir uygulaman yok mu?
Var.
İşte onu benim cep telefonumla izleyebiliriz. Nereye giderlerse gitsinler yerlerini tam olarak bileceğiz. Biri Zabadu'yu bulup bu sayede zengin ve ünlü olacaksa o kişi Dirk Dinkum olmalı.
Sen her şeyi düşünürsün Dirk. <laughs>
40 bin kilometre karelik orman alanı var. İnsanların Zabadu'yu gördüklerini söylediği bölge ise çok küçük.
Bizi oraya götürdüğünde o yaratığı nasıl yakalayabileceğimizi söyleyeceğim.
Ha. Bir cep telefonu olmalı. Bulduğun yere geri koy.
Sence bu Zabadu'nun bazı insanları esir aldığı doğru mudur? Olabilir mi böyle bir şey?
Zabadu diye bir şey olduğundan bile emin değilim. Ve ihbarlar doğruysa bir canavar bile olmayabilir. Şimdi birbirinizden ayrılmayın ve aracımdan fazla uzaklaşmayın.
Vay canına. Burada ıssız bir yerin ortasındayız ha. Etrafta iyi bir pizzacı var mıdır acaba? Hey, sen nasıl bir kuşsun öyle?
Franistan alaycı kuşuyum.
Bir Franistan alaycı kuşu ne yapar peki? Bir Franistan alaycı kuşu ne yapar? Vay canına, hiç de fena değil. Vay canına, hiç de fena değil. Tamam, artık kesebilirsin. Tamam, artık kesebilirsin. Dinle, bu gerçekten sıkıcı olmaya başladı. Dinle, bu gerçekten sıkıcı olmaya başladı. Kedi Garfield tüm gezegenin en muhteşem yaratığıdır ve herkes ona bol bol yemek ve para vermelidir.
Üzgünüm, öyle yalan söylememiz yasak.
Ne? Üzgünüm. Öyle yalan söylememiz yasak.
Hey, hiç de fena değil.
Hey, hiç de fena değil.
Tamam, artık kesebilirsin.
Tamam, artık kesebilirsin. <laughs>
Zabadu'yu bulmak için kullanacağın özel yöntem nedir?
İşte burada. Odie. Müthiş bir burnu vardır.
Ama Zabadu'nun kokusunu nereden biliyor?
Bilmiyor ama ilk sahibinin nasıl koktuğunu biliyor ve Zabadu ilk sahibini esir almış olabilir.
Denemeye değer sanırım.
<laughs>
Önümüzde Zabadu'nun görüldüğü alan var. Oradaki avcıları görüyor musun? Burada olmamalılar. Burası korunan bir alan. Avlanmak yasaktır. Buradaki çoğu hayvanın nesli tehlikededir. Çoğalmalarına izin verilmezse birçok tür yok olabilir.
Etrafta onlardan pek yok ve daha fazlasını yapmalıyız diyor.
Zabadu genelde burada mı ortaya çıkıyormuş?
Aynen öyle. Ama avcılar bölgeden geçtiği zaman ortaya... İşte geliyorlar. Şimdi izle.
O ses neydi? Zabadu olabilir. Saçmalama. Zabadu bir peri masalı. Öyle bir şey yok.
Evet, onları bir daha buralarda göremeyeceğiz.
İşte gidiyor. Belki onu esirleri tutuyor olabileceği inine kadar takip edebiliriz.
Görünüşe bakılırsa sadece yasa dışı avlanan insanları korkutuyor. Sanırım arkadaşın Lyman da öyle yapıyordu.
Lyman ve avlanmak mı? İmkansız.
Asla bilemezsin.
Lyman'ın hayvanları ne kadar sevdiğini biliyorum. Yıllarca birlikte yaşadık ve ona bir hamam böceği bile öldürtemedim.
Ne kokusu aldın Odie? Pizza mı? Biftek? Lyman?
Ha? Ha? Odie, gel buraya.
Ben genelde pizza ya da biftek olmadığında koşmam. Ama bu durumda...
Burası Zabadu'nun gittiği yol.
Odie, sanırım şu yoldan gitti. Odie!
Vadiye inen bir yol var. Bu taraftan.
Bu uzatılmış bölümler beni gerçekten yorabiliyor.
Odie, hayır. Sakın yanına gitme.
Zabadu'dan uzak dur.
Odie budalaca bir şey mi yapıyor? Bunun ihtimali nedir ki?
Odie?
Zabadu, Odie'nin ismini nereden biliyor?
Belki çizgi filmin büyük bir hayranıdır.
Biliyor çünkü o Lyman.
Jon, seni görmek ne güzel. Ne yazık ki hiç değişmemişsin. <laughs>
<laughs>
Merhaba.
<laughs> Ben de seni özledim oğlum. Angie, tanıştığımıza sevindim.
Çok güzel. Ama o kostümle ne yaptığını açıklayabilir misin? Fotoğrafçı olduğunu sanıyordum.
Onu bıraktım. Artık yeni bir işim var.
Nedir o?
Ben Zabadu'yum.
Ha.
Bu açıklamayı duymak için sabırsızlanıyorum.
Daha hızlı Buckley. Zabadu'ya şu Arbuckle'dan önce ulaşmamız gerekiyor.
Deniyorum dostum ama gittiğimiz yol biraz engebeli gibi sanki.
Buna göre,
Çünkü yol yok.
bu alete göre cep telefonun. Dolayısıyla da onların aracı. Bu yolun 2 kilometre kadar aşağısında olmalı. Aa!
Aa! Söyleyip duruyorum Dinkum. Burada yol falan yok.
Sürmeye devam et.
Sence bu kimin kulübesi olabilir?
Ben gidip bir bakacağım.
Ama neden hayatta olduğunu bildirmek için mektup yazmadın ya da aramadın?
Burada telefon ya da postane görüyor musun? Üzgünüm. Sanırım olanlara inanacağını düşünmediğim için.
Ne oldu ki?
Anlaşılan bir geçmişe dönüş sahnesi geliyor. Rahat olun millet. Söylediklerini yorumlamaya çalışacağım.
Hatırlayacağın gibi buraya Zabadu'nun fotoğrafını çekmeye geldim. İçinde olduğum grubun bir şey yapacağı yoktu ve beni bilirsin. Şansımı denedim. Bir öğleden sonra tek başıma buraya geldim.
Büyük bir hata.
Bir şey bulamadım. Aslında Zabadu falan olmadığına, sadece bir efsane olduğuna inanmaya başlamıştım. Ama birden gözlerime inanamıyordum. Ama oradaydı. Boyu 3 metre kadar vardı. Çabucak kameramı ona yönlendirdim ve çok sessiz olmaya çalıştım. Ama kameramda tutukluk yapacak zamanı buldu. Aa!
Daha büyük bir hata.
Çılgın gibi koşarak canavardan kaçmaya çalıştım. Ve önüme dikkat etmediğim için bir uçurumdan aşağı düştüm.
İşte en büyük hata.
Aa! Sanırım şanslıydım. Tabii uçurumdan düşmeye şans denebilirse. Zabadu peşimden gelmedi ve sadece ayağımın kırılmasıyla atlattım. Ama yürüyemiyordum ve kilometreler boyunca hiç kimse yoktu. İmdat! Kimse yok mu? İmdat! Sonunda biri beni bulduğunda saatlerdir oradaydı.
Çok korkmuşsundur.
Korkmak kelimesinin anlamını bilmem. Ne yazık ki dehşete düşmek deyimini bilirim.
Şşt.
Bazılarımız da acıkmak kelimesinin anlamını biliyor.
Kesin öleceğimi düşünüyordum. Ama sonra çok tuhaf bir şey oldu.
Devam edecek.